Ve şimdi o geliyor. Hocam kim geliyor? O bir satranç aşığı. O bir satranç sanatkarı. O bir amatore. O bir Satranç Dünyam V I P üyesi. Ve o Avrupa Amatörler Satranç Şampiyonası'nda üçüncü olmuş tescilli bir amatör. İşte karşınızda İlker Pazarcıoğlu. Kim olacaktı ya? Kim olacaktı? İnanılmaz bir maç oynamış arkadaşlar. Bunu sizlerle paylaşmasam içim rahat etmezdi. Beyazlar İlker Pazarcıoğlu V I P üyemiz, siyahlar Jurica Vidakovic. Adeta rakibi vidalayacak. Beyazlarla oynayan İlker Pazarcıoğlu E dört ile oyuna başlıyor. Açık oyunların efsanevi ismi. Rakip C altı ile Karokan savunmasını tercih ediyor. Tabii ki merkezi alarak devam ediyor İlker Pazarcıoğlu. D beş teorik hamle. E dörde gelen saldırıyı at C üç ile koruyor. Teorik hamle. D E dört, at E dört, at F altı. Burada birçok devam yolu var ama İlker Pazarcıoğlu at F altılı devam yolunu çalışmış olmalı. E F altı ile rakip yanıt veriyor. Ve burada C üç. Neden C üç? Çünkü fil D üçe gelecek. Filin olması gereken çapraz bu çapraz. E, D dördü kim kollayacak? İşte C üç kollayacak. O yüzden C üç peşinden geliyor. Siyahlar fil D altı gelişim. İlker Pazarcıoğlu fil D üç gelişim. Şah kanadına taşların bakmasına bayılır adeta. Rok yapıyor rakip. Sanıyor ki şahı güvende. İlker Pazarcıoğlu ile oynuyorsan şahın hiçbir zaman güvende değil azizim. Hiçbir zaman. Vezir C iki geliyor beyazlar. Hocam veziri filin arkasına koydu. Yani buradan olur mu bu iş? Hani iyi bir taktiksen vezirini filin arkasına koyar mı? Koyar. Rakibi ürkütmeyeceksin. Rakibi ürkütmeden, rakibe niyetini belli etmeden oynayacaksın. Yavaş yavaş. Sakin sakin. Önce H yedi isteyeceksin. Rakibe G altı sürdüreceksin. G altı sürdürünce hop flash altı gireceksin. Kaleye saldıracaksın. Kale şah çektiği zaman da atını nazikçe şahının önüne geleceksin. Beyazlar henüz rok kararını vermedi. Sizi şaşırtacak. Siyahlar gelişimine fil E altı ile devam etmiş ve İlker Pazarcıoğlu artık dur demiş. Dur, sahneye ben çıkıyorum demiş. <laughs> İnanılmaz oynuyor ya, ben size söyleyeyim. H dört yapmış. Ne demiş? Ben niye rok yapayım demiş. Benim şahım yeteri kadar güvende demiş. Ben demiş kanattan geleceğim. Senin bağrını açacağım demiş. Rakip burada kanattan gelen hücuma merkezi açarak cevap verme ilkesini uyguluyor. Ama Bu C beş de onu kurtarmayacak. Çünkü bakın akın akın gelecek İlker Pazarcıoğlu. H beş yapıyor. Planına kaldığı yerden devam ediyor. Rakip de bu çaprazdan gelen baskıyı hafifletmek amacıyla F beş ile etten duvar örüyor. Hiç faydası yok. H G altı alıyor. F G altı alınca beyazlar H dikini açmış oldu. Tehlike giderek artıyor. Beyazlar bir de D C beş alıyor. Fil C beşten sonra uzun rokunu şimdi atıyor. Kaleyle veziri baş başa bırakıyor. Bakın ne kadar dakik, ne kadar enerjik, ne kadar böyle akıcı oynuyor. Adeta bir şairin kaleminden dökülen kelimelerin ahengi edasıyla oynuyor. Sanki bir heykeltıraş. Sanarsın ki bir ressam. İnanılmaz bir oyun. Bakın daha buradayken bile etkilendim. Devamında yani hamleleri oynatırken böyle o, o etki beni böyle geri teptiriyor böyle. Geri tepiyorum böyle. Hamleyi oynuyorum böyle bakamıyorum ekrana. Çünkü ekrandan müthiş bir, oyundan müthiş bir ışıltı yayılıyor. Siyahlar hemen veziri F altıya çekerek güvenli bir kareye oynuyor ve tam burada hani işi sağlam aldım derken İlker Pazarcıoğlu diyor ki al gece yarılarımı benden. Al, hepsi senin olsun diyor. G dört sürüyor. Piyonunu veriyor arkadaşlar. Siz bilgisayarın şüpheli hamle dediğine bakmayın. Zaten İlker Pazarcıoğlu regular oynamaz. Böyle şüpheli, böyle flu. Hani Tal'in bir sözü vardır ya, rakibinizi, rakibinizi karanlık ve derin bir ormana çekeceksiniz. Ve çıkış yolu sadece tek kişinin geçebileceği genişlikte olmalı. İşte İlker Pazarcıoğlu da bunu yapıyor. G dört piyonunu veriyor. Sanki hiçbir şey olmamış gibi saldırısına kaldığı yerden devam ediyor. Yeter ki filimin çaprazı açık olsun diyor. Şimdi atı F dörde geldi. Rakip de burada fili F beşe geliyor. Gel diyor şu filleri değişelim. Ama bakın neler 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 neler. Aslında bu da mantıklı duran bir hamle. Savunmadayken taş değişmen gerekiyor. Hemen Vezir B üç ile Şah. Şah kendini köşeye saklıyor. Hop Vezir B yedi. H yediden bir mat kokusu. Aldınız siz de matın kokusunu. Fil D üç alıyor. Burada siyahlar. Bir umuttur yaşatan insanı diyor. Ama İlker Pazarcıoğlu ne diyor? Aldım elime sazımı diyor. Fil G beş feda ediyor. Çünkü vezir G beş alırsa vezir H yediden mat edecek. Vezir G yediye gittiğinde de kaçamazsın benden diyor. Fil F altı geliyor. Filini ikinci defa feda ediyor ki bu sefer bu feda kabul edilmek zorunda çünkü bir açmaz oluşturdu. Vezir fili aldığı zaman da vezir H yediden mat ediyor arkadaşlar. İnanılmaz akıcı, güzel bir maç. Rakip atını bile oynayamadı. Hani gelişimini bile tamamlayamadı rakip. Ne oldu bana? Ne oldu böyle? Diyor. Rakip de algılayamadı. Ben böyle amatör görmedim diyor. Ben böyle amatör görmedim diyor ve rakibini tebrik ediyor. Biz de buradan Kanalımızın da büyük destekçilerinden biri, V I P üyemiz sevgili İlker Pazarcıoğlu'nu hem başarısından ötürü hem de böylesi güzel oyunlarından ötürü tebrik ediyorum. Daha güzel oyunları da var ama ben bu oyunu seçtim sizler için. Sizler de beğenmişsinizdir diye umut ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You know that I'm always honest. Stay away from those who are toxic. Keep 'em out your face, no way, you don't want it, yeah. Don't try to drain my energy, the enemy is everything. It's mentally, unhealthily, spreading like a rare disease. But I won't let it get to me, I don't need your therapy. I can leave a legacy of leading by intensity. Come on, we can fight.